Merhaba, selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Hadi bakalım bol güzel enerjilerinizi bir gönderin. Şimdi şöyle bir şey soracağız. Öncelikle aramızda ne yaşandı seninle? Yani seninle aramızda yaşanan durum neydi? Seninle aramızda yaşanan boyut neydi? Bunlara bakacağız. Daha sonrasında şu an ne yaşanıyor ve daha sonrasında yakın dönemde ne yaşanacak olarak diye üç bölüme ayıracağız. Ama onun öncesinde bir duyuruda bulunmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar e, Temmuz'un altısında e, yaklaşık bir on beş gün veya işte on, on iki gün, on üç gün sonra çok güzel bir yeni ay var. E, Yengeç Burcu'nda olacak bu yeni ay Sirius kavuşumlu. Ve bu yeni ay ile birlikte e, çok güzel bir WhatsApp grubu oluşturdum. E, bu WhatsApp grubunda ritüeller nasıl yapılır? Doğru ritüel tekniği nedir? Her güne bir olumlamayla uyanmak, her günümüzü farklı kılmak ve farklı bir zihin yapısı nasıl oluştururuz? Kendimizle ilgili dönüşümü nasıl oluştururuz? Bunları konuşacağız. Devamlı her gün bilgi geçecek size. Çok ucuz bir rakam belirledik. Hepinizin katılımı olabilmesi için, kolektif adına yararlanabilmemiz için. Ee, özellikle manifestler yapılacak. Ee, gerçek manifest nasıl yapılır? Manifest tekniğini hayatımıza nasıl çekeriz? Aynalama tekniği nedir? Ee, bolluk bereket ritüeli var. Özellikle e, yeni ayda yapılacak olan bolluk bereketlik ritüeli var. Bunu lütfen kaçırmamak için sizler de grubuma gelip e, çok uygun bir meblağ ödeyip bundan yararlanabilirsiniz. E, çok uygun belirledik. Hem de bir seferlik değil arkadaşlar. E, grubumuz beş aylık bir dönem boyunca açık kalacak. Önümüzdeki sene yani bir Ocak iki bin yirmi beş tarihine kadar aktif kalacak. Aktif bir şekilde sizlere hizmet sunacak. Ee, ve beş ay önceki senle beş ay sonraki senin arasındaki farkları zaten kendin göreceksin. Hem güncel yaşamında hem ikili ilişkilerinde. Ee, hadi bakalım. Sizleri de bekliyorum. Çok da uygun bir miktar yaratım sayısından oluşturduk. Sizler de e, detaylı bilgi için bana ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim. Seninle aramızda neler yaşandı? Peki seninle aramda şu an neler yaşanıyor?
Seninle aramızda neler yaşanacak? Şu yaşanacak kısmını da şuraya koyalım. Sizin de görebilmeniz adına alt sıraya koyacak olursam burada çok net gözükmüyor. Sizin de görebilmeniz adına bu kısma koyuyorum. Evet, hadi bakalım başlayalım. Şimdi niyet ettiğin kişiyle aranda neler yaşanmış bunlara bakalım. Şimdi arkadaşlar bu kişi e, senden uzaklaşmış. Yani ya sen ondan uzaklaşmışsın ya bu kişi senden uzaklaşmış. Bunun sebebini de şu, şu şekilde açıklıyor. Yani burada onun dışında başka bir eril enerji veya başka bir enerji. Onun dışında başka bir kişi. Bundan kaynaklı diyor ki kafamda bir şeyleri diyor çözüme ulaştıramadım. Kafamda bir şeylerin çözüm yolunu uğraştıramadım. Yani o kadar çok arınmaya çalıştım ki. Hani <clears throat> e, duygularımı içime atıp veya duygularımı kapatıp, duygularımdan yok olup, sıyrılıp ne yapmalıyım? Çözüm yoluna gitmek çok istedim. Çözüm yolu arayışında çok bulunmak istedim. Ama diyor bunu başaramadım bir türlü. Yani bu konuda başarılı olamadım ve aramıza uzaklık girdi. Kiminiz için yol mesafesi, kiminiz için yol mesafesinden de bahsedebiliriz. Kiminiz için e, fiziki mesafeden e, ama gerçek bir zaten fiziki bir uzaklaşmayı da net gösteren kartlarımız çıktı. E, kafamda diyor birçok şeyi çözmeye çalıştım ama olduramadım, çözemedim, çözüm yoluna ulaştıramadım.
Öyle bir diyor hale geldim ki, öyle bir durumun içerisine geldim ki artık kendimle ilgili uyum ve dengem tamamıyla bozuldu. Aslında sana karşı kendimi uyumlu hissediyordum, dengeli hissediyordum. Senin enerjin bana çok iyi geliyordu. Ama ben sana mecbur arkama dönmek zorunda kaldım. Mecbur gitmek zorunda kaldım veya sen mecbur gitmek zorunda kaldın. Çok fazla sıkışıp kaldım. Bulunduğumuz işin içerisinden çıkamadım. Bu ilişkinin durumundan, ilişkinin getirisinden bir türlü kurtulamadım. Ee, devamlı akıl ve kalp arasında kaldım. Ne yapacağımı bilemedim. Nasıl ilerleyeceğimi, nasıl ilerlemem gerektiğini bilemedim. Çok fazla kendimi yoran bir enerji içerisinde kaldım. Ve zaten aramızda dürüst olmayan bir durum oldu. Yani burada arkadaşlar bu kişi riske girmek istememiş. Burada başka bir adamdan kaynaklı veya başka bir kadından kaynaklı riske girmek istememiş. Yani diyor ki aramızda dürüst olmayan bazı durumlar vardı. Ben aslında başkasını da kandırmak istemedim. Kendimi de kandırmak istemedim. Bundan dolayı bir anda kestirip attım. Bir anda kestirip atmak zorunda kaldım. Yani burada partnerlerden birinin hayatında işte baskın karakterli birisi olabilir. Veya aklındaki kişinin hayatında baskın karakterli birisi olabilir. Partnerlerden biri evli olabilir. Çünkü başka birinden kaynaklı gittiğini söylüyor. Yani burada ilişkide baskın olarak başka bir enerji var ve bu baskın olan enerjiden dolayı gittik. Şimdi ne yaşandı kısmında diyor ki çok ani bir yıkım yaşadık, çok ani bir durum yaşadık ve bu aramızda senle benim mesafeye, mesafeli durumlara imza attı ve ben gitmek zorunda kaldım. Evet, çok mutlu değildim, çok hüzünlü bir gidişti. Canıma çok, hani canımı çok yaktı, içime çok oturdu ama gitmek zorundaydım. Bir şeyler bitmek zorundaydı dediği bir durum içerisine girmiş arkadaşlar bu kişi. Peki şimdi şöyle soralım o halde. Ee, seninle ilgili şu an ne yaşanıyor? Yani aranızda neler oluyor? Şu anki durumda neler oluyor diye baktığım zaman şu an çok yoğun bir şekilde kaygı ve korkuların olduğunu gösteriyor. Yani artık diyor ki sen kendi dünyana döndün. Sen kendi dünyandasın. Hani belki de olması gereken buydu. Belki de ilerlemesi gereken durum buydu. Ama sen şu an diyor kendi dünyana döndün. Kaygılarım, korkularım daha çok arttı. Bana arkanı döndün, bana sırt çevirdin. Sen, senin uzaklaştığını düşünen bir enerji var burada. Hani sen benden uzaklaştın. Ee, benim aslında uzaklaşarak kaygılarım, korkularım daha çok arttı. Ee, ben şu an kendimi kısıtlanmış, engellenmiş, Aramıza zaman girmiş. Hani olanı olanı, olanı olduğu gibi kabul edemedik belki de. Olanı olduğu gibi kabul edememekle ilgili belki problemler yaşadık. Ama bu durum benim canımı çok yaktı. Korkularım, kaygılarım daha çok arttı. Şu an senin uzaklaştığını düşünüyor. Senin ona sırt çevirdiğini düşünüyor. Artık sınır belirlediğini, sınır çizdiğini, o sınırları aşmaması gerektiğini belli ettiğini düşündüğü bir enerjide. Bu kişinin hayatında maddiyatla ilgili bir takım durumlar var. Maddiyatla ilgili bir takım telaşeleri var. E, maddiyatla ilgili sınanıyor diyebiliriz. Ama hala diyor, aramızda bir şeyler bitmiş olsa da ben o keskin bitişin, geçmişte yaşanan en azından bitişin üzüntüsünü yaşıyorum. Belki kendi menfaatime göre ilerledim. Belki kendi menfaatime göre ilerlemek zorunda kaldım. Ama şu an hala, yani bugünün enerjisinde ben bunun travmasını yaşıyorum. Aramızda olan bu keskinleşmiş bir durumun, bitmiş olan bir durumun hala üzüntüsü içerisindeyim. Seni hala gözlemliyorum. Gözlemim hala senin üzerinde. Hani şu an maddiyat olarak kendimi güvende hissetmiyorum. Maddiyat olarak kendimi e, verimli hissetmiyorum. Ama bunlara nazaran hala gözüm senin üzerinde. Hala seni gözlemliyorum. Sana karşı gerçekten duygularım vardı. Sana karşı gerçekten yürekten bir şeyler hissettim. Acaba aramızda tekrardan bir şeyler olur mu? Acaba tekrardan yüzleşsek, bir karar alsak, konuşsak bir şeyler olur mu? Ee, burada yüzleşmeyi bekleyen taraflar var arkadaşlar. Yani şu an neler oluyor, şu an neler yaşanıyor kısmına baktığım zaman burada çok net bir şekilde yüzleşmeyi bekleyen tarafların olduğunu, hala yüzleşmek isteyen konuların olduğunu söyleyebilirim. Yani aramızda acaba tekrardan bir şeyler olur mu? Acamız, aramızda acaba tekrardan bir şeyler rayında ilerler mi? Bunları düşünen ama bir o kadar da karar verip yüzleşmek isteyen taraflar var. Çünkü hala hazırda duygularınızın birbirinize karşı bitmediğini, hala ne kadar sıkıntı yaşarsanız yaşayın birbirinize karşı enerji gönderdiğinizi, enerji gönderme içeriğinde bulunduğunuzu söyleyebilirim. Peki, hemen şu kartları toplayalım. Ee, bu kısım yakın olası gelecekte neler yaşanacak kısmı önemli bir kısım. Bakalım yakın olası gelecekte neler yaşanacak? Şimdi arkadaşlar burada aranızda sadakat, güven konuları ile ilgili bir takım durumlar olabilir. Yani burada aranızda hala böyle birbirinize karşı güven duygusu oluşturmak istediğiniz, belki birbirinize güvenmiyorsunuz, belki o güven yıkıldı, güven belki de çok fazla ala, alaşağı oldu. Ama bu konularla ilgili blokajları içsel olarak aşmak istediğinizi, görüyorum. Ve birbirinize karşı hala romantik düşünceler, hala o tutkunun aktif olduğu, hala birbirinizi istediğiniz, birbirinize karşı o güzel duyguları beslediğiniz konular hakim. Ve bunu kalben de çok fazla hissediyorsunuz. Burada dişil enerjinin biraz daha böyle sanki kendini göstermesi, belki de e, eril enerjiyi korkutan bir duruşu var diyebilirim. Yani sınırların çok net, çok keskinsin veya kendinden çok eminsin. Evet, bunun farkındayım ama sınırların da çok net. O sınır durumun da çok net ve ben bu durumda ne yapacağımı bilmiyorum. Bu durumda nasıl ilerleyeceğimi bilmiyorum dediği bir durum var. Ee, ve burada sanki dişil enerjinin çizdiği sınırlardan ürken bir eril enerji var. Ve bu kafamda kuşku ve şüpheye mal oluyor. Yani kuşku ve şüpheye çok daha fazla içime oturuyor. Ee, aramızda bilinmeyen bir şeyin ortaya çıkması, aramızda bilinmeyen bir durumun ortaya çıkması ve kimileriniz için de gerçek bir yüzleşmenin gerçekleşeceğini söyleyebilirim. Bakın şöyle göstereyim size. Birli vadelerde belki bir gün, belki bir hafta, belki on gün içerisinde, bir ay içerisinde de olabilir. Aranızda hemen bakın şöyle göstereyim. Bir iletişim gerçekleşecek. Yani bu kişiyle bir fırsatınız olacak sizin. Çünkü yakın olası gelecekte yaşananlardan bahsettik. Yani bu kişiyle çok net bir fırsatınız olacak. Net bir şeyler olacak gibi gözüküyor. Ve devam etmemiz gerekirse e, burada arkadaşlar bu kişi çok ketum enerjilerde gözükse de, yani çok ketum, içinde yaşayan, belki biraz flörtöz enerjilerde gözükse de aslında duygularını gizleyecek. Yani bu iletişimle birlikte seninle mutlu olacak, bu iletişimle birlikte seninle çok fazla mutluluk hissedecek bir enerji var. Ama tam bu esnada e, duygularını gizleyecek. Yani gerçekte aslında hissettiği, gerçekte hissetmiş olduğu durum bu değil. Daha çok yoğunluk hissediyor. Daha çok aslında mutlu, daha çok böyle kendinden emin, sana karşı çok daha fazla tutkuları olan, heyecanı olan, bir anda konuşayım, bir anda oturayım, bir anda seni göreyim, bir girişimiz olsun. Yani tekrardan ben seninle o hareketli döneme gireyim, ben seninle tekrardan o hareketli dönemi yaşayayım diyen bir arkadaşımız var burada. Ama bunu sen karşısına geldiği zaman, yani böyle bir iletişimde bulunduğu zaman çok belli etmeyecek. Şimdi peki şöyle son bir soru soralım. Oradan bakımımızı bitirelim. Bu aramızda yaşanan iletişim nasıl sonuçlanacak? Umarım hayrınıza olur bu kısım. Umarım sizleri mutlu eder şu anki son sorum.
Evet, şimdi arkadaşlar burada aslında sana çok fazla hayranlık duyan birisi var. Çok fazla hayranlık oluşturan birisi var. Biraz intikam odaklı gelecek. Yani burada intikam odaklı gelmesi ne demek? İşte sen iletişimi kestin, sen kendini biliyorsun, sen aramızdaki bu durumu biliyorsun, sen şöylesin, sen geçmedin. Yani biraz daha böyle sert üslupla yaklaşabilir. Daha böyle intikamcı, gözünü hırs bürümüş bir şekilde geçebilir. Çünkü aramızdaki bu bitişi, beni bitirmeni kabullenemiyorum. Bir o kadar da sana karşı hayranlığım var. Selçuk Sasa bir o kadar da e, yasak ilişkideki kadındır. Yine dediğim gibi üçlü bir ilişki içerisinde olanlarınız için bu şekilde yorumlayabiliriz. Bunun intikamını da almak isteyebilir. Yani bundan dolayı da sen nasıl hani benim dışımda gidip şu anki bulunduğun alanda mutlu olabilirsin? Bunun sıkıntısını da yaşıyor olabilir. Sana çok yüksek bir e, tutku hissettiğini, sana çok yüksek bir durumda geldiğini söylüyor. E, ve aranızda çok hızlı, beklenmedik, zaten hiç beklemediğin anda gerçekleşecek bir iletişim tutkulu bir şekilde ilerleyecek dedi. Devam edelim. Bakın hırsı devam ediyor. Görüyor musunuz? Çok hırslı. Yani çok hırslı geliyor bu kişi. Ona göre önlem alın. Ona göre adımlarınızı atın. Ona göre adımlarınızla ilerleyin. Buram buram hırs kokan bir enerjide geliyor. Ee, diyor ki seni çok istedim. Seni çok diledim. Seni çok hayal ettim. Senin de benden beklentilerin var, farkındayım. Ama burada bir anne enerjisinden kaynaklı ya da anne olan bir kadından kaynaklı tekrardan böyle biraz cimri enerjiler de olabilir. Hani duygularını gizleme var demiştim ya. Tekrardan böyle duygularını gizleyen, kendine çok açık vermeyen, çok böyle açık hislerde olmayan, duygularını gizleyen bir enerjide ilerleyebilir. Ee, senin bir kafanı karıştıracak. Yani bu davranışı, bu davranışı, yaptığı konular. Hani sen o zaman böyle davranacaksan, cimri geleceksen neden böyle geldin? Yani neden bu şekilde kapalısın diye senin bir kafanı karıştıracak.
Arkadaşlar iki tane çocuk kartı geldi. Şimdi burada kimileriniz için çocukla ilgili bir konu, çocukla ilgili bir konular veya aranızda çocukla ilgili konular geçebildiği gibi kimileriniz için de yepyeni sıfırdan bir şeylere başlamak ve bu konuyla ilgili aksiyon almak isteyebilirsiniz. Joker de bir çocuk ruhudur çünkü döngüsü sıfırdır. Ama kimileriniz için de gerçek bir çocuklarla ilgili konu olabilir. Peki bu kişiye soralım. Joker'in üzerine ben bir kart daha çekmek istiyorum. Aksiyon alacağın durum nedir diye baktığım zaman seninle bir yüzleşme yaşamak istiyorum. Artık ister gizli, ister yasak olsun veya ister gizli olsun beni mutsuz edecek olan durumlardan arınmak, kendimden taviz vermek, korkularımı, kaygılarımı yenmek için seninle tekrardan aramızda bir şeyler başlatıp ilerlemek istiyorum dedi. Ama tekrar tekrar söylüyorum, tekrar tekrar uyarıyorum. Bu kişi cimri enerjilerde geliyor, bilginiz olsun. Böyle seni özledim, senin aşkından bitiyorum, senin aşkından yanıyorum gibi enerjiler beklemezseniz ilişkinizi daha doğru veya iletişiminizi daha doğru ilerletebilirsiniz. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Benimle iki bin yirmi beşin birinci ayına kadar bu yolculuğa var olmak istiyorsan, tekrarlıyorum arkadaşlar. Bir seferlik ücret var. Sadece bir kere ödenecek ve beş ay boyunca grup aktif bir şekilde kullanılacak. Benim hayatımda yaptığım bütün her şeyi sizlerle paylaşacağım ve sizlerin de hayatının değişebilmesi için, farkındalığa ulaşabilmeniz için her şeyi sizlerle paylaşacağım. Sen de benimle bu yolculukta var olmak istersen, hayatına bir renk katmak istersen sen de bana eşlik edebilirsin. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.